Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Jewelry Show fuarında N Z P Gold firmamıza konuk olduk. Firmamızın yönetim kurulu başkanı Hüseyin Can Niziplioğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhabalar.
Öncelikle hayırlı fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz bu yoğunluğunuzda vakit ayırdığınız için ve hemen N Z P Gold'u tanıyarak başlamak istiyorum.
Tabii ki. Ee, biz bin dokuz yüz seksen bir yılında e, dedelerimizden itibaren Kapalı Çarşı'da iştirakını gösteren e, ve yıllardır da bu piyasada e, olan bir firmayız. Özellikle ağırlıklı gram altın has işiyle uğraşıyoruz. E, çok uzun yıllardır e, gram altın anlamında piyasaya ciddi bir tedarik durumundayız. Ve e, bugün de e, fuarda e, ürünlerimizin gösterimini yapmak ve e, yeni müşterilerimize kendimizi tanıtmak için buradayız.
Sektörün aslında köklü ve başarılı firmalarından bir tanesisiniz. Ee, genel olarak şu anda bu fuarda sergiliyor olduğumuz koleksiyonlarımızla alakalı olarak biraz bilgi almak istiyoruz. Genel ilgi ne yönde?
E, Valla e, biliyorsunuz ki zaten artık e, ekonominin biraz daha problemli olmasından dolayı insanların alım gücünün biraz daha düşmesinden kaynaklı e, artık e, biraz daha ufak gramlara e, yönelim e, başlamış bulunmakta. E, eskiden biz bir gramdan yüz grama kadar bütün gram altınları üretirken şu anda yarım gram, çeyrek gram, çeyrek gramın da ufağı olan sıfır nokta on gram ve sıfır nokta sıfır beş gram üretimine başlamış bulunmaktayız. Bunun sebebi de insanların alım gücünün düşmüş olmasından kaynaklı e, altın yatırımı yapabilecekleri sertifikalı ve yine güvenlikli e, bir şekilde e, yatırımlarını yapabilmeleri, her cebe uygun bir şekilde e, hitap edip e, insanlara hizmet vermek amacındayız.
Evet, aslında insanlara bu alternatifleri sunabiliyor olmanız da çok kıymetli gerçekten.
Hı hı. Evet, çünkü tek bir kitleye hitap etmekten ziyade cebinde elli lirası olan ufak bir çocuğun, ufak bir kardeşimizin de işte ne bileyim bir yerden artırırarak, dişinden tırnağından artırarak para biriktiren ev hanımı ablalarımıza da yardımcı olabilmek ve onların da altın alımını sağlayabilmek amacıyla yaptığımız bir durum oldu. Şu anki durumdan da çok memnunuz. Güzel de bir rağbet görüyor. Bu şekilde devam ediyoruz şu anda.
Her kitleye hitap ediyorsunuz. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
İhracat anlamında da aslında bir çalışmanız mevcut.
Hmm, evet. Hı hı.
Ağırlıklı olarak ihracat yaptığınız ülkeler hangileri?
E, ağırlıklı olarak yani şimdi şöyle, e, bundan bir yıl öncesine kadar e, ihracatımızın tamamını e, Dubai, Almanya, İtalya e, ve Fransa olarak e, yap, yapıyorduk. Ama şu anda e, bu ülke sayımız yaklaşık iki katına kadar çıkmış durumda. Hatta bundan mütevellit olarak Almanya'da Frankfurt şehrinde yine bir üretim e, yeri kurup e, Yurt dışı müşterilerimize oradan hizmet vermeyi amaçlıyoruz ve oradan e, gerekli gönderimlerimizi yapmayı e, amaçlıyoruz. E, şu anda e, hali hazırda yaklaşık on dört ülkeye ihracatımız mevcut e, ve bunları daha da bu fuarla beraber arttırarak çoğaltmak istiyoruz.
Sektörü ilgilendiren yurt dışı fuarlarına da katılım gösteriyorsunuz. Yurt dışı fuarlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yurt dışı fuarları tabii ki Türkiye fuarları gibi olmuyor. Oradaki durum biraz daha farklı. Orada insanların çok ciddi bir pazar arayışı ve pazar domine etme e, istekleri e, doğuyor. E, Türkiye'de e, işçilikli ürün e, bazında e, hizmet sektöründe maalesef daha düşük e, işçiliklerle e, yurt dışına mal gönderdiğimiz için bize e, tabii ki doğal olarak talebin de biraz daha fazla olması e, durumu çok gerçekleşiyor. Önümüzdeki aylarda Berlin fuarımız var Almanya'da. Orada yine e, gram altınlarımızı ve gerekli diğer çıkarttığımız ürünlerimizi sergileyeceğiz. Oradan da çok umutluyuz. Çok iyi geçeceğine inanıyoruz.
Umuyoruz ki beklediğiniz gibi geçer fuar. Peki hedeflerimiz neler olacak önümüzdeki yıllarda?
Önümüzdeki yıllarda aslında benim en büyük hedeflerimden biri e, insanların tamamına, yani hem yurt içindeki insanlara hem de yurt dışındaki insanların tamamına kendi markamızı, kendi adımızla, kendi gönderimizle ulaştırmak ve e, bilinirliğimizi ona göre artırabilmek amacındayız. Bununla ilgili gerekli olan çalışmalarımızın tamamını zaten çok hızlı bir şekilde ve çok sürekli bir şekilde yapıyoruz. Daha da iyi olacağına inanıyoruz. Ee, biraz daha e, bu işin üzerine ülkecek eğer varırsak, biraz daha kendi yaptığımız işlerimizin kıymetini bilirsek hem kendi adımıza hem de ülke olarak çok çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Kesinlikle ben de bu fikrinize katılıyorum. İstanbul Jewelry Show fuarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, zaten İstanbul Jewelry Show e, yılda iki kere olan bir fuar biliyorsunuz ki. Bir tanesi Mart, bir tanesi Ekim fuarı olmak üzere. Mart fuarı genel olarak daha iç piyasaya e, ağırlıklı yapılan bir fuar. E, Ekim fuarı da biraz daha dış piyasa, ihracat bandına yapılan e, bir fuar. E, şu anda e, fuarın kalabalıklığından gelen talepten çok memnunuz. Çok <clears throat> güzel geri dönüşler alıyoruz. E, Türkiye'nin zaten kesinlikle bu noktada kendini gösterebiliyor olması bizim için çok kıymetli. Ve bu anlamda elimizden gelen bütün her şeyimizle beraber burada olmaya devam ediyoruz, edeceğiz de. Her şey çok daha iyi olacak diye inanıyorum İstanbul Fuarı için.
Umuyoruz. Peki son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
İnsanların kendilerine e, biraz daha e, değer verip böyle daha iyi noktalara getirebilmelerini, yaptıkları işlerin özellikle daha iyi yerlere gelebilmelerini, yaptığımız işe öncelikle çok inanıp güvenmemiz gerektiğini ve isteyip başaramayacağımız hiçbir şeyin olmadığını e, biliyorum ve e, umarım buna göre e, ilerleyişimiz sağlanır.
Çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin. Süper.